Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle alınabilecek en sorunsuz, en az sıkıntı çıkartan araçlardan bahsedeceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar, bahsedeceğim araçlar bana göre değil, herkesin memnun kaldığı araçlardan bahsedeceğim. Yaşanan en az problemli, en az sıkıntı yaratan araçlardan bahsedeceğim. Problem çıkında da, çıkardığında ise en ufak maliyetlerle halledilen e, araçlardan bahsedeceğim. Yani sadece bana göre değil, hani siz almış olabilirsiniz, siz e, problemle yaşamış olabilirsiniz ama genele baktığımızda herkesin memnun olduğu araçlardan bahsedeceğim. Listemin birinci sırasında Kia markası vardır arkadaşlar. Bu Kia, e, Kia'nın Cerato'su olsun, Picanto'su olsun, e, Kia Sportage olsun, e, H V dört olsun. Yani bu araçlar genel olarak gerçekten motor, yürüyen aksamı olarak çok sağlam, çok kaliteli araçlardır. Alanların uzun süre kullandığı, uzun süre masraf yapmadan kullandığı araçlardır. Ben araç alayım, yağını suyunu koyayım, periyodik bakımını yapayım, bineyim diyenlerin tercih ettiği araçlardandır diyebiliriz. Fakat bu aracın e, yani negatif yönü, olumsuz yönü nedir diye soracak olursanız, yani o fiyat aralığında rakiplerin daha güçlü olması. Bence en güçlü rakibi ise Hyundai'dir. Hyundai'nin i yirmileri olsun, ne bileyim i X otuz beşi olsun, yani S U V tarzı olarak düşündüğümüzde Hyundai'nin işte Accent Blue'su olsun, buna gerçekten ciddi rakiptir. O yüzden çok fazla hani tutulmadı diyebiliriz. Ama e, yani bilen e, biniciler, gerçekten tadına varanlar bu araçtan vazgeçemiyor diyebiliriz. Yani bu aracın eksisi sadece ikinci elde çok hızlı bir piyasası yoktur diyebiliriz. İkinci e, aracımız ise Hyundai'dir. Hyundai e, baktığımızda yani doksanlı yıllarda üretilen, yani doksan dört, doksan beş, doksan altılarda yumurta kasa Hyundai Accent'lerden başlayarak yani şu an iki bin yirmi beşe kadar hepsi gerçekten çok kaliteli, parça kalitesi de çok iyi, motor yürüyen olarak da çok iyi araçlardır. Ve e, dediğim gibi mesela Kia'ya ciddi rakip olarak karşısına çıkmıştır. Bu aracın ikinci eli de çok hızlıdır. Aldığınızda çok hani zorlanacağınız bir durum yoktur satmak açısından. Şimdi bana hani, e, hani sorunsuz olarak hani marka, model, hani, e, vites tipi sorabilirsiniz. Ama Hyundai markasında böyle bir, e, ayırt edilecek bir durum yok arkadaşlar. Hani hepsinden memnun kalabilirsiniz. Hani, e, hepsinin, e, gerçekten piyasası da iyi. E, parça kalitesi de, motoru, yürüyeni de gayet güzeldir. Yani tercih edilebilecek araçlar arasındadır. Hani bana illa bir şey sö-, söyleyin derseniz Accent Blue'yu söyleyebilirim. Otomatik vitesi de gerçekten güzel. Manueli de gerçekten güzel. Tercih edilebilecek araçlardandır. Bu araçta ikinci el piyasası problemi de yoktur. Hızlı satılan araçlardandır. Çokça tercih edilen araçlar arasındadır diyebiliriz. Ve üçüncü olarak Nissan markasına geçiyoruz arkadaşlar. Bunu listeye ekleyip eklememe konusunda gerçekten çok düşündüm. Ee, beni düşündüren araçlar ise Qashqai ile X-Trail modeli oldu bu S U V tarzı araçlarda.
Bunlarda yaşanan birkaç e, ufak önemsiz kronik problemler var. Ama yüzde sekseni kullanıcı, kullanıcıların olumlu yorumlar yaptığı için, iyi yorumlar yaptığı için yine bunu da listeye ekledim. Nissan marka bir araç almak istiyorsanız arkadaşlar e, ikinci elde özellikle iyi bir ustaya veya yani kullanana, bilene danışarak alırsanız e, mağduriyet yaşamazsınız. E, benim burada önerebileceğim, Nissan'da önerebileceğim araç e, yani yeni ehliyet alanların sıkça tercih ettiği Nissan Micra modelidir. Otomatik vitesi gerçekten çok güzel, manueli ondan da güzel. Hani uzun süre problemsiz, sıkıntısız binilecek, yağını, suyunu, periyodik bakımını yaptırıp uzun süre binenler, e, kullananlar var. E, problem yaşamayanlar da vardır bu araçta arkadaşlar. E, Qashqai ve X-Trail'de de ufak birkaç problem yaşandığı için onu da belirtmek istedim. Alacağınız zaman iyi bir ustaya gösterip daha sonra kurumsal bir ekspertize göz, gösterip tercih edilebilir diyorum. Bu araçlarda da problem yaş- yaşayanları e, yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Ve bir diğer aracımız ise arkadaşlar dördüncü sırada gerçekten kalitesi, e, kullanım olarak herkesten onayı almış ama tutulmayan bir araç. Nedir bu? Subaru markası. Herkesin arkadaşlar memnun kaldığı, çok güzel araba dediği, yani gerçekten binilecek araba dediği ama hiç kimsenin Türkiye'de tercih etmediği araçlardan bir tanesidir arkadaşlar. Bir diğerinde bir sonraki sırada zaten söyleyeceğim size. Subaru'nun özellikle dört çarpı dörtleri mükemmeldir arkadaşlar. Yani uzun süre keyifle binilecek araçlardır. Kolay kolay problem yaratmaz. Problem yarattığında işte insanların aslında çekindiği konu budur. Yani ustasını ve parçasını bulmak gerçekten zordur. Yani iki bin yirmi beşte parça probleminden bahsediyorsun abi diye soracak olursunuz ama gerçekten hani oluyor. Yaşanabiliyor parça sıkıntıları, problemleri. E şöyle yaşanıyor. Yani ben bugün buradan kalkayım gideyim bir Fiat Egea'nın, ne bileyim işte Renault'un, Clio'nun parçasını her yerde bulabilirim. Ama bunlar da öyle bir şey değil. İşte sipariş veriyorsun, gelmesini bekliyorsun vesaire gibi durumlar yaşanıyor ama bunlar da çok sık yaşanmadığı için alanlarda sat, satarken e, satamadığı için çok üzülmüyor bu aracı. Uzun süre keyifle biniyor. Subaru'yu da dördüncü sıraya koyduk arkadaşlar. Beşinci sırada yine herkesin dediğim gibi çokça memnun olduğu ama hiç kimsenin tercih etmediği, herkesin kullanıma, parça kalitesine e, okey verdiği bir araç. Bu da Mazda'dır arkadaşlar. Mazda da gerçekten çok problemsiz, uzun süre e, rahatlıkla binilebilecek, yağını, suyunu, periyodik bakımına dikkat edip e, uzun yıllar binilebilecek bir araçtır. E, ama dediğim gibi ülkemizde tercih edilmiyor. Yavaş yavaş ülkemizden çekilmeye de başladı. Ama benim en çok sevdiğim model ise C X üç e, S U V tarzı araç. S U V videomda da bunu ekledim. Gerçekten alanlarında satılmıyor diye hiç üzülmediği bir araçtır arkadaşlar. Ufak tefek problemlerini kendileri hallettirip uzun yıllar biniyorlar. Zaten problem, sıkıntı da çok fazla yaşanmıyor. Mazda'yı da ekledik listemize arkadaşlar.
Bir sonraki aracımız ise arkadaşlar Honda. Honda aracında ise arkadaşlar gerçekten yani motor yürüyen olarak da gayet güzel, iç dizayn olarak da gerçek gayet güzel, parça kalitesi de gerçekten mükemmel. İkinci eli de var, hiç problem yaşanmıyor. Reşat Altını gibi koy ilanı hemen ertesi gün satılıyor zaten arka, araba arkadaşlar. Yani hiç problem yaşanmayacak araba. Benim sadece bununla hani beğenmediğim nokta, yani iki milyona kadar mesela son serilerinde para isteniyor bunlara ama yani iç dizayndaki o parça kaliteleri gerçekten hoşuma gitmiyor. Yani bunları birazcık daha düzeltseler, hani e, verilen paranın hakkını verseler gerçekten daha iyi olur. Ama otomatiği olsun, manueli olsun gerçekten mükemmel araçlar arkadaşlar. Parça kalitesi, motoru, yürüyeni mükemmel. Alanlarında çok keyifle uzun yıllar bindiği, satarken de hiç problem yaşamadığı bir araçtır arkadaşlar Honda. Diğer aracımız ise Toyota'dır arkadaşlar. Toyota'da e, yani bu Toyota yine doksanlı yıllardan alıp iki bin yirmi beşe kadar baktığımız zaman yani e, hepsi gerçekten güzel. Efsane kasaları da hala şu anda satılıyor, aranıyor da. Hani e, binen zaten e, tadını aldığı zaman Toyota'yı bırak, e, bırakamıyor. Yani şunu da e, iddia ediyorum, yani hani bu e, memur kesimi arkadaşlar hani problemsiz, sıkıntısız bir araca binmek istiyorum dediklerinde ilk tercihleri hemen Toyota oluyor. Yani şuradan kalkalım gidelim bir kahveye oturalım, ben sorunsuz problemsiz bir araç almak istiyorum deyin. on kişiden yedisi sekizi kesinlikle Toyota der arkadaşlar. Çünkü Toyota gerçekten hani kullananın da kullanmayanın da parça kalitesi, motor yürüyen olarak yani sağlamlığından, e, güzelliğinden, e, sorunsuzluğundan, problemsizliğinden emin olduğu bir araçtır. Toyota'nın arkadaşlar son zamanlarda bu hibrit modellere çıktı. Onlardan da yine fazla şikayet alınmıyor. Fazla değil, hiç şikayet alınmıyor diyebiliriz. E, ama e, yani tercih konusunda e, maddiyat konusu devreye girdiğinde yani yine işte modeline göre ben Toyota'ya bineceğim diyorsa adam, elinde kısıtlı bir bütçe varsa doksanlı modellerden, e, birazcık daha üst limit varsa iki bin sonrası modellerden alıyorlar. Ama gerçekten Toyota tercih edilen araçlar. Arkadaşlar benim listem burada e, sona eriyor. Şimdi burada sona eriyor deyince hepinizin aklında nerede bu Mercedes, nerede bir Volvo diyeceksiniz. Volvo ve Mercedes de gerçekten sorunsuz, problemsiz araçlar. Ama bunlardan herkes gerçekten emin olduğu için onları listeye eklemedim. Eklemememin bir diğer sebebi ise bunlarda yaşanan problemler gerçekten çok ağır problemler oluyor. Altından kolay kolay kalkılmayacak problemler oluyor. E, o yüzden hani kolay kolay da tabii problem yaşanmıyor ama yaşandığında da e, altından kalkılmıyor. Volvo ile Mercedes de aklınızda bulunsun diyorum arkadaşlar. Ve videomu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.